Mi bu abi hemen? İbo abi kaç kilo?
Ne bileyim oğlum, on sekiz ya. Sonra al yanıma gel.
Toru alayım yanına geleyim. Geliyorum. Geldim.
Ya güzel, ona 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 çok büyük la bu, gel gel gel, bir buçuk iki kilo, gel bu tarafa. Ya abi gel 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 gel. Hemen sok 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 hemen sok sok sok. Ya oğlum ağız nereye gitti?
Getir la abi.
La sokmadın ya balığı. Al soksana lan.
Sokamadım da dur.
Sok.
Oo, yakaladık baba be. Al balığı elimden düşecek. Baba bu ne baba? İbo abi gördün mü ayağı? Gelir gelmez.
Ne bileyim ben.
on sekizlik misinayla kaptı. Fazla da zorlamadı be İbo abi.
Oğlum ileri gitti oğlum ya çok.
Bir kilo iki yüz gram.
Bir kilo kaç gram?
Bir
Bir kilo üç yüz elli gram erkek balık. Bak yutmuş bunu ya. Nasıl olacak?
cinsiyeti bile veriyor adam, cinsiyeti.
Ağzında la bak. Görüyor musun?
Boş kancaya vurmuştu abi.
Çek kardeşim.
Kaldır baba. Oo güzel balık. İbo abi helal olsun. Kaç?
Bir kilo beş yüz gram.
Aynen la, tam da bir kilo.
Tam bir buçuk kilo. Tam bir buçuk kilo.